Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız? Oyuna yeni antrenman modu geldi. Nereye geldi? Eğlence parkına geldi. Biliyorsunuz şu an globalde de eğlence parkı var. Beta sürümünde de eğlence parkı var. Beta sürümü şu an serverlar açıldı. sıfır nokta on dokuz güncellemesi. Ee, eğlence parkı değişti. Oradaki zaten orada antrenman yapıyorsunuz. Düello falan yapabiliyorsunuz. Orası değişti arkadaşlar. Bence şimdiki daha güzel oldu. Onu da söyleyeyim. Ondan önce birkaç tane de sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Oyunların kralı soru. Abi P U B G Steam'deki gibi ölme şekilleri gelecek mi? Lütfen cevap ver, seviliyorsun. Şimdi P U B G'deki gibi ölme şekli gelse güzel olur aslında. Neden? Ya adamı vuruyorsunuz. Adam orada ölüyor. Öyle kalıyor. Biraz hani görüntü olarak güzel gözüküyor. Ama diğer türlü direkt sandık oluyor. Belki içindeki gelebilir. Ölürken el sallayabilir. Öyle bir şey olabilir ama şu an herhangi bir bilgi yok. Hani o şekilde gelip gelmeyeceği. P yirmi iki Kasif soru. Abi silah deseni atölyesinde S on iki K silahından başka silah deseni yapmak oluyor mu? Şu an globalde olmuyor. Globalde şu an sadece S on iki K gözüküyor ama şöyle söyleyeyim, beta sürümünde şu an elimdeki Scar, oradaki Scar arkadaşlar, atölyedeki Scar. Ee, normalde beta sürümünde S on iki K ile Scar gözüküyor atölye kısmında. Büyük bir ihtimalle bütün silahlar eklenir diye düşünüyorum. Belki hani yavaş yavaş koyabilirler. Ama güncelleme geldikten sonra orada S on iki K, S on iki K'nın yanında Scar'ı göreceğiz diye biliyorum. Ama hepsi de gelir. Umarım. Barış Adacık soru. Abi önceki antrenman modu kalkar mı yoksa P C P U B G'deki gibi mi olur, seviliyorsun. Şimdi önceki antrenman modu duruyor arkadaşlar. Şimdi yeni antrenman modu eğlence parkına geldi. Biraz daha güzelleşti. Ee, zevkli olacağını düşünüyorum. Ee, P C P U B G'deki antrenman modu gelir mi ee, bilmiyorum ama oradaki antrenman modu nereden baksan bir harita boyutunda gibi bir şey yani. Tam harita olmasa bile bayağı büyük yani. P U B G Mobile'deki antrenman modundan. Ee, o da yer kaplar bayağı bir güncellemede. Böyle yarım harita güncellemesi yaptırır yani oyuna. Yani belki onun küçüğü gelebilir. Hani ona benzer bir küçük gelebilir. Ama şu an tabii herhangi bir bilgi yok o konuyla alakalı. Brawler Alper'in abi soru, Pink Mobile Hamas gelecek mi seviyorsun? Yani pubg Mobile yazacakmış. Yanlış yazmış arkadaşımız. E, FAMAS gelecek. FAMAS ilk önce e, P U B G'de, P C P U B G'ye gelecek. Şu an yok diye biliyorum. Çünkü bir ay ya da iki ay önce P C P U B G'nin oyun dosyalarında FAMAS'ın olduğu paylaşıldı arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki ilk önce P C P U B G'ye gelme ihtimali yüksek FAMAS'ın. Daha sonra da pubg Mobile'e gelecek. Zaten şu an e, beta sürümünde yeni bir silah geliyor. Pompalı biliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi burayı hallettik. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha bu arada şunu da göstereyim. Beta server'ında tek şu harita açıldı. Erangel baktım acaba yeni Erangel falan filan gelir mi diye. Eski Erangel. Harita yine aynı.
Şu Secret Map. Şimdi arkadaşlar gelelim yeni antrenman modumuza. Güzel olmuş. Zevkli olacağını düşünüyorum. Hele bir versus birlerin daha zevkli olacağını düşünüyorum burada. Çünkü şu an globaldeki eğlence parkında aslında çok yapabileceğiniz bir şey yok. Şimdi arkadaşlar balonları görüyorsunuz değil mi? Şu kısım, arka kısımda bir değişiklik yok. Burası aynı. Gördüğünüz gibi. Sadece şu sanki şu ortadaki direkt şu an globalde var mı hatırlamıyorum tam ama yok gibi diye hatırlıyorum. Ama belki de vardır, şu an tam aklıma gelmedi. Burası aynı. Önemli değişiklik burada yapıldı. Bak daha önceden <laughs> girmiştim, on beş yazıyor. Arkadaşlar burası gördüğünüz gibi böyle bir su kanalı olmuş. Erangel'dan bilirsiniz. Buraya böyle bir yer yapılmış. Burada balonumuz var. Sağ nokta gelip kalkan sonra filan. Şu an var mı, hala giren var mı balona bilmiyorum. Burası arkadaşlar bence en efsane yer burası. Neden derseniz burada gençler keskin nişancı bir versus bir maçları inanılmaz atılır. Güzel olur yani. Arkadaş oraya geçecek. Bir tanesi buraya geçecek. Buradan bunları hallet. Taarruz da olur ama keskin nişancı için güzel olur. Şimdi burada bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Buraya gidiyorsunuz. Bak görüyorsunuz değil mi? Bir şey oluyor. Ya burada herhalde bir şey var ama koymayı unutmuşlar veya da gözükmüyor. Buradan eğilip de geçemiyorsunuz. Şöyle eğileyim. Gördüğünüz gibi gitmiyor. Ama yatınca geçiyor. Bak burayı ben bir sıkacağım. Buraya sıkmadım. Şimdi aklıma geldi. Acaba hani mermi geçip geçmiyor mu? Onu bir inceleyelim. Ee, burası aynı. Üst kısım aynı. Şu yan kısım, şurayı göstereyim size. Hadi şunları tahmin edin gençler. Sizce bunlar ne? Normalde biliyorsunuz haritada normalde e, Erangel'daki su kanallarında böyle bir şeyler yok. Bunlar ne? Bir tahmin edin bakalım. Bunların üstünden geçebilir miyiz? Onları da yazın. Şöyle bir beş on saniye veriyorum. Yazdınız mı abi? Yorumlara ne oldu? Bir, birinci cevap üstünden geçemiyoruz. Ne oluyor lan? Ping mi giriyor? Abi pingimiz yüksek tabii. Şey olduğu için e, serverlar Amerika ve Asya olduğu için şöyle gitmiyor. Arkadaşlar bunlar biliyorsunuz antrenman modunda bir önceki Cherry Park'ta, eğlence parkında e, orada oyunu oyuna girdiğinizde şu tarafta burada şeyler çıkıyor, hedefler çıkıyor biliyorsunuz. Hedefler bunların üstünde çıkıyor artık. Burada kayıyor. Şimdi şöyle gidelim.
Burası aynı. Yeni bir araç göremedim. Ha, bu arada haritada tabii şey var. Canavar kamyon duruyor. Onu da incelemiştim. Şuraya bakacağım. O e, eski, daha doğrusu yeni haritada bir pompalı silah var. Şu an burada gözükmüyor arkadaşlar. Ama oyun içinde görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir nerede? Bir M dört alalım abi. Biraz mermi çekelim. Birazdan balona geçeceğiz. Hem şu olayı da bir göstereyim. Burası tamam. Şöyle bir üç x alalım. Ee, altı alabiliyoruz. Aa, alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Mermi yirmi tane atalım. Bir dakika. Hah, tamam. Neyse bu yeter herhalde zaten. Şöyle şuradan bir basalım. Şöyle arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz zaten. Bunu tekliye çeksek daha mantıklı. Biraz hızlanacak şimdi. Aha, kaçırdım. Tamam. Bak bu az önce yoktu. Bayağı hızlandı. <laughs> altı x ile yetişemiyorum. Tamam. Süremiz bitiyor. Tamam. yetmiş beş puan aldık. Burası zaten biliyorsunuz. Puanları aldıktan sonra skorlarınız buraya yazılıyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktık. Ee, neye bakacaktık? Ha, şu kısma bakacaktık. Hemen oraya bakalım. Ya mermi geçiyor mu? Onu incelemedim. Ya şunların hani yapılması biraz mantıksız. Ya şuradan ha belki şu aradan kesmek için yapılmış olabilir. Evet, böyle bir şey olabilir. Keskin nişancıda. Yani şurada adamı böyle tek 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 vurabilirsiniz. Tabii taarruzda da olabilir. Şimdi önemli olan şuraya bakacağız. Bir de otomatiğe çekelim. Şöyle ize bakalım. Abi mermi geçiyor buradan. Hadi buradan deneyelim. Buradan da geçer de. Denemiş olalım.
Bakalım. Evet. Enteresan. Yatarak geçebiliyoruz sadece. Ama bütün mermiler geçiyor. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim balona. Balonu zaten oyundan biliyorsunuz. Daha önceden kullanmışsınızdır. Yalnız balonda şöyle bir sıkıntı var. Onu da göstermiş olayım. Buraya geliyorsunuz abi. Kontrol diyorsunuz. Basıyorsunuz. Şunu şöyle yapsak mesela. Bir dakika. Bir saniye. Buradan nasıl çıkıyorduk lan? Ha şuradan. Kontrole basıyorsunuz abi. Tamam mı? Böyle yapıyorsunuz, uçmuyor. Normalde uçması lazım değil mi? Yani burası öyle bir sıkıntısı var bu balonun. Çözemedim ben. Böyle kalıyor arkadaşlar. Burayı da kapatalım. Buradan şöyle çıkalım. Buradan da şöyle. Hah, kalıyor bak. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bazen de çıkmıyor. Balonu böyle çalıştırmaya kalktığınızda buradan da çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sıkıntısı var burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ee, yeni e, antrenman modu diyebiliriz. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.